Merhaba, ben Teknobilimciler takımının kaptanı Yusuf Çoban. Takım arkadaşlarım Mehmet Can Polat ve İzzettin Sungur ile birlikte engelli bireylerin hayatını kolaylaştırmak ve yaşam kalitesini yükseltmek için eller kullanılmadan kumanda edilebilen tekerlekli sandalye üzerinde çalışıyoruz. Standart sandalyelerin tekerleklerinin hareketi el ile, akülü sandalyelerinin ise joystick ile sağlanmakta. Her iki durumda da minimum seviyede sağlıklı bir uzva ihtiyaç duyulmaktadır. Hem kol hem de bacaklarını kullanamayan bedensel engelli bireyler günlük hayatta başka birinin yardımına muhtaçtır. Manuel ve akülü sandalyeler buna tam bir çözüm olmamaktadır.
Dört uzvunu da kullanmayan engelli bireylerde tek hareketli uzvun baş olduğu düşüncesiyle baş hareketleri ile kontrol edilen bir tekerlekli sandalye tasarladık. Engelli bireylerin günlük rutin ihtiyaçlarının yanında insanoğlunun en önemli ihtiyaçlarından biri olan sosyalleşmeyi sağlayarak yaşam kalitesi yükselecektir. Milli teknoloji prensibine bağlı kalarak kullandığımız elektronik devre şemaları ve kartları kendimiz tasarladık. Sıfır atık uygulamasına bağlı kalmaya çalışarak prototip modelleri tasarımımızda tamamen atık elektronik malzeme kullanıldığı gibi gövdede de yine atık malzemeler kullanılarak yapılmıştır.
Ana ürün tasarımında da kendi tasarladığımız devre ve mekanizmalar için geri dönüşümlü malzeme kullanımına mümkün oldukça dikkat edilecektir. Bu nedenle projemiz daha düşük maliyetlerle uygulanılabilecektir.